Merhabalar, ben Emrecan. Ee, bugün sizlere çekiliş sonucunu açıklıyorum. Ee, bu sefer kırpma falan yapmayacağım. Tüm ekranımı göreceksiniz. İşte buraya yazdım, kaç kişi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi veya on dokuz kişi, işte her neyse. Ee, YouTube bildiğiniz üzere kapatıldı, yani kapatıldı ya da açılabilir. Ee, D N S ayarlarını değiştirebilirsiniz. İşte girenlere özel bir video işte herhalde bu. Ayarladık işte, öyle bir şey yapacağız. Yani çekiliş kazananlar benle iki kişi olacak, video çekecek. Benle Modern Şehir'in ikinci bölümünü çekecek sadece. Ee, işte açıklayalım ya da ilk önce size göstereyim. Nerede? Heh. Gereksiz oda şey mesela yorumlar falan işte hepsini burada yorum atan, paylaşan herkes yazdım. yirmi dört paylaşım, o kadar kişi beğendi falan diye yorum yazdım. Video elli sekiz saniye. Heh. Ee, işte <clears throat> öyle yaptım. Başlatıyorum. Hmm. Hadi başlatayım. üçten geriye sayalım. üç, iki, bir, başla. Hop. Evet, bakacağız. <laughs> Açıyorum. Kazanan kim? Asıl tarihler Berke Öden ve Yiğit Eren Tiryaki. Hemen bakalım kimmiş, bakalım kaç. Berke Öden. Berke Öden nerede lan? Bakayım. Berke. Abi Berke Öden. Heh. Berke Öden. Tamam. Şu videodayken yazalım da benim de engel var. Şu an videodayım. Hala yazmayayım, sürpriz olsun işte, videonun sonuna kadar izlesin. Bir de Yiğit Eren Tiryaki. Çok küçükse arkadaşlar videom var, on bir yaşındayım falan. Aa, bu niye çıkmıyor? Heh. Skype, Facebook bilmem ne. Ha, Skype adresi var, tamam ekleriz. Berke Öden, yalnız ben Skype adresi istemiştim. Yazalım bir. Skype. Ee, eğer yoksa işte atıl yedek tarihlerden şeye bakacağız. Berkecan Gürcan ve Umut Çumralı ya bakacağız işte. Öyle. Şu linki de alalım. Tamam. Şunu da tamamdır arkadaşlar. I P falan gözüküyor da burada bir şey olmaz. Belki tamam. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ee, işte kanala abone olmanızı istiyorum ya. D N S'yi falan değiştirdim, ben gittim. Şu an Öyle girdim arkadaşlar. Ee, bu videom da bitti. Buradaydı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu arada kapatırken burayı göstereceğim şimdi. Dediğim gibi her şeyi göreceksiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kazananlar bana ulaşsın. Abone olmayı unutmayın.